Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım güvercinleri göstereceğim. Bir takım süt beyaz aldım. Böyle paçaları uzun. Şunun biraz kısa ama ötekinin paçaları bayağı uzun. Şu arka taraftaki olan erkek, yem yiyen o dişi. Daha dün aldım arkadaşlar güvercinleri. Güvercinlerimiz böyle. Şu yukarıda da uçuyorlar. Yabaniler uçuyor arkadaşlar orada. Yeni güvercinler gelir bir haftaya kadar. 1,5 haftaya da bunların kanadını salarım. Uçum videosu çekeriz. Yeni kümesi bu balkona yaptık. Alanı böyle. Zaten bu kümeslerin videosu da var YouTube kanalımda. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Görüşmek üzere.